Benim Oğuz Kağan'ım bütün Türklerin efsane ve hüküm, hükümdarı. Yani Oğuz, günümüz Türk dünyasında yaşayan ve tarih boyunca işte iki kıtada, üç kıtada ve bütün Türklerin efsane ve hükümdarıdır. Biz onu yıllar geçtikçe bazı etki, dış etkilere rağmen işte Uygurca ve Farsça metinlerle birlikte onun günümüze ulaşmış hallerini biliyoruz. Ama Oğuz Destanı'nı okuduğumuzda bütün Türklerin özünü ya da e, Türklerin gök kubbesini Oğuz Destanı'nda görebiliyoruz. Bu yüzden önemli. E, benim Türk boyları konusundaki genel görüşüm şudur. Türklerin ana gövdesi Oğuzlardır. Bu Oğuz'dur, Oğuz kavramıdır. Bunun mitolojik yansıması da, efsanevi yansıması da Oğuz Destanı'dır. Dolayısıyla ikisinin arasında bu bağlantıyı kurabiliriz.